Merhaba dostlar. Rüyada şüpheli olmak nasıl yorumlanır? Bundan bahsedeceğim size bu videomuzda. Rüyada şüpheli olmak maddi olarak sıkıntılı geçen bir dönemin kapatılacağına, aile ve iş hayatının eskisinden de iyi olacağına, çok büyük adımlar atılacağına, hayatın neredeyse baştan aşağı değiştirecek bir konuda uzun uzun düşünerek karar verileceğine, sorunlarından, üzüntülerinden kısa bir zaman içinde kurtulacağına, oluşan zararları telafi etmek için yeni ve çok daha büyük işlere gireceğine, başarıyı yakalayacağına işaret etmektedir kardeşlerim. Ve bu rüya yine stresinden, sıkıntısından, kuruntusundan rüya sahibinin uzaklaşıp kafa dağıtacağını, iş hayatında, efendim aile hayatında huzurlu günler göreceğini, sıkıntılı ve sorunlu dönemlerin biteceğini, sevilen kişilerden alınacak destek ve yardımlar sayesinde çok başarılı olunacağını, kazancını büyük miktarda artıracağını ve iyi hissedileceğini, işlerin her geçen gün daha iyi bir hal alacağı anlamına gelmektedir. Rüyada şüpheli olmak çok huzurlu, çok mutlu, rahat bir hayat sürmek anlamına gelir. Güzel ve refah bir geleceğe kavuşacağınız anlamına gelir. Aradığınız huzuru yakalamaya başaracağınıza, yakalamayı başaracağınıza e, çağrışım yapar. Hayatının en kötü anlarında dahi kişinin mutlu olacağını, mesleğinde terfi alacağını, ondan sonra başarılı bazı çalışmaların ardından çok istediği, uzun zamandan beri hayatını kurduğu şeylere kavuşacağı anlamına gelmektedir. Rüya sahibinin çok büyük böyle çaplı işlere gireceğini, kendisine ve ailesine çok rahat bir ortam, çok rahat bir hayat sağlayacağına, ondan sonra özellikle çalışma hayatında çok güzel işler yapacağını, ya bu yapılacak işlerde hep böyle dikkatli, ondan sonra ne derler, ayık olunması gerektiğini, ancak bu şekilde kazanç elde edileceğini, aslında böyle çok mütevazı hayalleri olmasına rağmen kendisine mucize gibi gelecek olumlu gelişmeler yaşayacağını, büyük bir hastalıktan dönüleceğini, mesleğinde istediği başarıyı elde etme imkanı bulacağına yorumlanmaktadır.
Rüyada kardeşlerim şüpheli olmak, elinin bolluk ve bereketten çıkmayacağını, çok hayırlı ve büyük kazançlar sağlayacak adımlar atılacağını, iş sahibi kimselerin çalışanlarına karşı tutumlarının örnek teşkil edecek seviyede olacağını, işlerin çok hızlı bir şekilde büyüyeceğini, zor zamanların geride kalacağını ve tartışmaların ve kırgınlıkların sona ereceğini, iş hayatında bol kazanç sağlayacak girişimlerde bulunacağınızın efendim habercisidir. Rüya tabircileri bu rüyayla alakalı eski ahbaplarıyla muhabbeti ilerletmek, yakın çevresi tarafından takdir edilmek, her konuda destek görmek, iş için çekilen ve yaşanan sıkıntılardan ötürü böyle ödeyemediği borçların da kısa bir zaman içinde ödeneceğini ifade ederler. Rüya sahibinin büyük sorunlar yaşayacağı bir dönemi neredeyse hiç zarar görmeden atlatacağını, çok büyük sıkıntılar çekse bile isyan etmeyeceğini, zahmetli bir işin altından başarılı bir şekilde çıkılacağını işaret eder. Allah-u Teala Celle Celaluhu, Celle Şanuhu hayırlara vesile eylesin. Rüyada şüpheli olmak elinin e, bereketli olmasına, bolluk yaşayacağınız anlamına, ondan sonra büyük kazançlar elde edeceğiniz anlamlarına da gelmektedir değerli kardeşlerim. Sorunların, sıkıntıların atlatıldığı bir yaşamı, bir zamanı yine çağrıştırmaktadır diyebiliriz. Bazı kaynaklar bu rüyayı sorunların tatlıya bağlanacağını, yani evet bir takım problemler diyor olabilir ama bu problemlerin konuşularak halledileceğini ve olayların tatlıya bağlanacağı anlamına getiriyorlar. Bu şekilde yorumluyorlar. Düşmanlarına karşı tetikte olmak anlamı var. Tehlikelerine karşı, onların zararlarına karşı. Bir kimsenin oyunlarını bozmak için çok sakin ve gizli bir şekilde hareket edeceği anlamına gelmektedir diye yorumlanıyor. Rüyada e, kardeşler şüphelendiğin birisini görmek dertlerin sona ereceğine e, ve hayatının zevkli, güzel bir hale geleceği anlamına gelmektedir. Bu şekilde efendim yorumlanmaktadır. Rüyada birini öldürmek içinde bulunduğu büyük sorunlardan, sıkıntılardan kurtulacağınıza, İsminden sıkça söz ettireceğinize, kendisini örnek alan bazı kişilerin daha fazla cesaretleneceğine ve daha iyi işler yapmaya çalışacağına çağrışım yapmaktadır. Yapılan işlerde, yapılan çalışmalarda bol kazançlı bir mevkiye sahip olunacağı anlamı vardır bu rüyanın ve bazı kaynaklar der ki adeta rüya sahibi kendisini tatmin etmek için yaşar. Bunun için bir şeyler yapar diye efendim ifade eder. Bazı kaynaklarda hayırlı bir rüyadır der bu rüyaya. Ben şimdi kaynaklardan birkaç tane farklı kaynaktan böyle rüyaların tabirlerine bakıyorum. Ondan sonra hayra yoran, orta düzeyde olduğunu ifade eden, çok hayırlı olmadığını ifade eden bütün yorumları sizlerle paylaşıyorum kardeşler. Aktarıyorum hepsini size. Dikkat etmeniz gerektiği anlamında eğer bir ikaz manası varsa onları da söylüyorum. Mesela bir kaynakta diyor ki rüya sahibi diyor büyük başarılar elde eder. Çok uzun zamandan beri hayalini kurduğu şeylere kısa bir zaman içinde çok uğraş vermeden, çok fazla böyle meşakkat çekmeden, zorluk çekmeden, yorulmadan kavuşacağını ifade eder hocam. Bu manada yorumlandığı kaynaklar vardır. Rüyada şüphelendiğiniz birini görmeniz dingin ve huzurlu bir ruh haline kavuşacağınıza, kendi imkanlarınızla gireceğiniz bir sektörde çok güzel yerlere gelerek böyle hayli tanınan bir kişi olacağınıza işaret eder. Eğer diyor rüya sahibi evli bir kimse ise eşine karşı tutumlarında olumlu yönde çok güzel değişimler olur diye ifade ediyor. Çok güzel ve hayırlı bir şekilde sorunun ortadan kaldırılması anlamında yorumlanıyor. Ondan sonra özellikle iş yerlerinde büyük bir ferahlık ve mutluluk yaşanacağı anlamı var. Çok güzel ve huzurlu günlerin görüleceği anlamı var. Aile bireyleriyle beraber girilecek bir iş sayesinde çok iyi bir konuma gelir diyor ve çok kazançlı yeni projeler ortaya koyar diye yorumlanıyor. Ve bir eğer anne ise bir baba ise rüya sahibi çocuklarına daima sahip çıkar.
İş anlamında rakipleriyle girdiği rekabet manasında zaferler elde eder, başarılar elde eder. Ailesi ve sevdiği kişilerle beraber refah içinde yaşar. Hem aileye hem vatana ve millete hayırlı bir evlat sahibi olur. Hayatının bir anda değişebileceği manası var. Büyük miktarda ve helal kazanç elde edileceği anlamı var. İşlerin gün geçtikçe daha iyi bir hal alacağı anlamı var sevgili kardeşlerim. Bu şekilde yorumlanmaktadır. Allahu Teala hayırlara vesile eylesin. Rabbim hayra çıkarsın inşallah diyorum. Rüyada şüphe ile alakalı kardeşler yorumlar bu şekilde. Allah yar ve yardımcınız olsun. Allah'a emanet olun can kardeşlerim.